Merhaba arkadaşlar. Çok büyük bir hata oldu. Öykünleri kapamaya değdi. Bu yüzden biz bunu yaptık arkadaşlar. Böyle kapladık.
Onu, onun yapımını aşağıdakilerde izleyebilirsiniz.
Bunu da kapladık. Yapış, yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Sonunda yapıştırınca o kadar uğraştım ki yapışmadı. Çekseydim on dakika olmuştur arkadaşlar. Böyle kapladım, yapıştırdım. Şimdi sıra geldi yastık ve örtüye.
Olaf.
İlk başta böyle Olaflı, yas, Olaflı yastık istedi Öykü ve Duru. Bu yüzden Olaflı yapacağız. Şimdi içine şu peçetelerden
Ya şey iki tane üst üste yapsan diyorum.
Arkadaşlar biz zaten Şeyma bir şey mi? Arkadaşlar bizim kanalda kaç kişi olduğumuzu soruyorsunuz arkadaşlar. Evet biz biz dört kişiyiz.
dört.
Hayat, ben, Öykü, Melis var.
Arkadaşlar bir gerçeği söylemek lazım artık.
Evet arkadaşlar. E,
Arkadaşlar benim bir takıntım var.
evet arkadaşlar.
Bazılarını kanalda istemiyorum ya da herkesi.
Arkadaşlar mesela biz e, ben e, şey dur, Duru diyorum ya.
Duru. Ay Öykü.
Kendi adım diyorum.
Bu kadar olabilir mi?
Öykü olur.
Olur. Öykü diyor ki ay üç, üçümüz olalım, üçümüz olalım.
Dördümüz. Hayat.
Dördümüz. Hayat, hayat da arada çıkıyor ama kanalda o zaten.
Arkadaşlar istemiyorum ya.
Sadece yazıyı yapsak ya da şu par parıltıyı.
Aynen bence de öyle olur.
Hmm.
Ben de burayı yapalım.
Arkadaşlar niye istemiyorum?
Üstüne, üstüne bunlarla süsleyelim.
Aynen.
Arkadaşlar niye istemiyorum söyleyeyim mi? Şey çünkü üçümüzün kanalı, ay dördümüzün kanalı. E dördümüz çıkalım istiyorum. Ve bazıları da arada sırada çıksın istiyorum. Arkadaşlar Hande ile Aslı arada sırada çıkacak artık. Onlar hep gezmeye gidiyor çünkü.
Aynen. Arkadaşlar bir, iki tane blok geliyor size, haberiniz olsun.
Blok, blok.
Blok.
Vlog. Bir doğum günü videosu benim.
Kesip ve yapıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, yastık böyle. Bu da örtü. Direkt böyle seriyorsunuz, koyuyorsunuz. Ve bugünlük ikinci video bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olun, yorum yazın, beğenin.
Ay.